İpekciğim, ne bu halin? Ne olmuş senin saçlarına böyle? Kuaföre gitmek ister misin? Seninle kuaföre gidelim mi? Saçlarımıza güzel bir bakım yaptıralım mı? Hadi gel. Seni çok güzel bir kuaföre götüreceğim, tamam mı? İnşallah çok güzel yapar senin saçını. Hazırsın değil mi? Biz de kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Kuaförde görüşmek üzere. Kapıyı tek atalım bakalım. Da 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 da. Merhaba.
Merhaba.
Ya
İpek. Bir saçlarım böyle her mi?
evet, saçlarımız çok çok kötü oldu da bizim saçlarımızı yapabilir misiniz?
Hadi gel. Hadi gel bakalım senin saçını. Yapalım. Annesi şunu şöyle tutar mısınız?
Tabii tutabilirim. Gördük ama burada bir sürü çeşit çeşit tokalar var. Kırmızı, koyu pembe, açık pembe.
Bak.
Evet, onlar da çok güzelmiş.
Bunları takalım bence.
Onları mı takmak istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, onları takalım o zaman. O zaman bir şu tokaları bir çıkartalım. Önce saçımızı güzel bir... Heh.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım, ıslat bakalım. He, ıslat ıslat. Kesmemize gerek var mı?
Yok.
Kesecek misiniz?
Evet.
Tamam. Tarayalım. Şimdi ne yapacaksınız İpek'in saçlarına? Bundan sıkacaksınız. Bu yumuşatıcı değil mi? Şimdi İpek'in saçları pamuk gibi olacak arkadaşlar. Sıkabilecek misiniz? He, sıkın güzelce. Evet, bundan sıktık. Bu ne? Bu şampuan mı?
Evet.
Bununla yıkadınız.
Bebek şampuanı.
Yıkadınız mı bununla İpek'in saçlarını?
Kadın.
Tamam. Bu ne?
O da. Bunlar nasıl sıkalım?
Bu da vitamin. Saçlarına vitamin veriyoruz şimdi İpek'in. Ama sanki cadı gibi oldu daha <laughs> çok. Ne yaptınız kızımın saçlarını? Eyvah. Tarayalım güzelce.
Oy. <laughs>
Hı. Neler yapacaksınız? Karar verdiniz mi?
Cincik gibi.
Cincik yapacaksınız. Tamam, biz çok severiz. Hangi tokaları taksak? Kıyafetimiz pembe ya. Pembe toka takmak istiyoruz. Pembe tokalarınız hangisiydi görebilir miyiz?
Doğru dedi.
Bunlar var. Bir de bunlar var.
Bunlar takalım bence.
Onları mı takalım? Tamam. Bunlar da çok tatlışmış. Bakalım. Ay, çok güzelmiş.
Yumuşacık değil mi?
Bu da olabilir aslında ama Diğerleri daha güzel, uyumlu. Tamam, hadi bağlayalım artık.
Bu daha bitmedi.
Bitmedi mi daha?
Şuraya bağlayalım cadı gibi.
Cadı gibi olmuş benim kızım. Ama üzülme, tamam mı anneciğim? Şimdi çok güzel olacaksın. Merak etme. Bak burada da aynamız var. Aynayı bir verebilir misiniz? Göstereyim kızıma. Bak gördün mü? Kendine bak. Çok tatlış olacaksın şimdi. Bu tatlış kuaför seni çok güzel yapacak. Bakın İpek'in saçlarını da bunlarla bağlayacağız. Burada bir sürü renkli lastiğimiz var. Hangi renk takıyorsunuz? Siyah mı takıyorsunuz?
Başka bir de renkli var.
Hangi renk? Bakayım ona. O da pembe. Mavi, sarı, kırmızı bir sürü renklerimiz var.
Ne oluyor?
Hadi bağla, bağ.
Burada çocuk varmış, köpeği de var.
Çocuk mu varmış? Ay dökecektim.
<laughs>
Evet, burada da bir tane kız var böyle.
Kapışı da var.
Tamam. Dur burayı bir gösterelim. Bakın burayı bağladı kuaför hanım.
Ben de bağlayayım.
Şimdi burayı bağlayacak.
Bağladım bakın, ben bağladım.
Evet. Şimdi burayı bağlayacak. Hadi bağla.
Ay döktüm. Cincik cincik.
Biraz daha şöyle ön tarafa takar mısınız? Ay çok güzel oldu. Ay düşme kızım.
<laughs>
Kızım düşecekti. İpekçim düşecekti. Anneciğim çıkartır mısın onu? Biraz daha böyle bu tarafa tak.
Oy. Nasıl çıkarttım?
Dur. Ben yardım edeyim sana. Şöyle.
Kurutma makine.
Aa, saçlarını kurutmayı unuttuk. Hı. Hadi bir de fön çekin. Şöyle saçların uçlarına kurutun. Wow, kurutma makinesine bakın şu kızın ya. Çok güzel. İşte.
Videoda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, videomuz buraya kadardı. Bakın İpek'in saçları çok güzel olmadı mı?
Ama her şey döküldü.
Çok güzel yaptınız. Teşekkür ederiz. Borcumuz ne kadar?
1000 lira.
1000 lira mı? Hii, o kadar pahalı mı? Ne yapalım İpek? Ödeyeceğiz artık.
Yok, bir alabilirsiniz.
1 TL. Hii.
Alabilirsiniz.
Aa, tamam o zaman. Kızım. Al kızım. Cüzdanımızı açalım, tamam mı? Cüzdanımız burada. İçinde bir sürü paramız var. Borcumuzu ödeyelim, gidelim. Teşekkür ederim kuaför hanım. Çok güzel yaptınız. Buyurun paranızı. İşte elinde. Alır mısınız parasını? Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda.
Görüşürüz.